Panik bozukluk nedir? Hayatı nasıl etkiler? Kişiler tekrarlayan ve beklenmedik panik ataklar yaşarlar. Bunlara eşlik eden güçlü bedensel durumlar vardır. Kalp çarpıntısı, kalp krizi geçiriyorum hissi, ölüyorum, deliriyorum hisleri vardır. Bunlarla beraber kişi kontrolü kaybetme ve yüksek derecede korku hissetmektedir. E M D R terapisi panik bozuklukta nasıl çalışır? İlk önce şunu söylemek istiyorum. Ben panik danışanlarımla çalışırken kontrol sende, burada güvendesin mesajını vermeyi çok önemsiyorum. Bunun birçok yolu ve şekli var. Fakat danışanlarımız için öncelikle terapistiyle güvenli bir ilişkide olduğunu bilmesi çok temel. Bunun yanı sıra süreç boyunca kontrolün kendilerinde olacağını bilmeleri çok temel. Eşlik eden şekilde öncelikle kendi kendilerini sakinleştirebilecekleri, güvende hissedebilecekleri bazı temel egzersizler yapıyoruz. Bunlardan bir örnek vereyim hemen. Güvenli yer dediğimiz ya da sakin yer dediğimiz bir yer hayal etmesini istiyoruz. E M D R'daki kelebek kucaklaması dediğimiz küçük, e, tappinglerle, tıp tıplamalarla bu yerde kendini hayal etmesini ve bedenine getirdiği rahatlık ve sakinlik hislerini fark etmesini istiyoruz. Bunun gibi basit temel egzersizleri seans dışında da uygulayabiliyor danışanlarımız ve öncelikle bugünkü hayatta biraz yönetilebilir, kontrol edilebilir yapmak istiyoruz. Sonra E M D R terapisiyle bu panik atakların başlamasıyla ilişkilendirdiği kişinin travmatik deneyimleri, yani olumsuz yaşam olaylarını çalışıyoruz. Klinik deneyimden söylüyorum. Genellikle kendilerini tehlike altında hissettikleri, öleceklerinden korktukları veya çok çaresiz hissettiren durumlar, olaylar yaşamış oluyorlar. Ee, hiç aslına bakarsanız panik ataklarla ilişkili gibi görünmeyen, e, ama erken yaşlarda yaşanan bir banyoda kilitli kalmak, belki bir oyun sırasında ya da bir, e, istismara uğramak, cinsel istismar olabilir gibi yaşam olaylarını sıklıkla duyuyoruz. Ve o anıları danışanımızla beraber işte o güvenli ilişki içerisinde E M D R terapisiyle çalışıyoruz. Bunları çalıştığımızda danışanımız bu travmaların olumsuz etkilerinden kurtuluyor ve bugün olumlu inançlar yüklemeye başlıyoruz. Artık bitti, şimdi güvendeyim, bunlarla baş edebilirim gibi olumlu inançlar yüklüyoruz. Ve yanında beden çalışmaları da yapıyoruz. Böylece kişi nefes alıp verdiğini, bugün burada artık güvende olduğunu bedeninde de deneyimliyor. Sonra bugün onu rahatsız eden kişiler, durumlar üzerinde çalışıyoruz.
Örneğin bir toplantıda kalabalık bir grubun önünde sunum yapmak gibi bir durum kişiyi panik atak yaşamaya sevk ediyorsa bu durumları da çalışıyoruz ve bugünkü hayatta da daha kendinden emin, daha rahat bir hale geliyor kişi. E M D R terapisti olarak panik bozukluk yaşayanlara söylemek isteyeceğim birkaç önemli şey var. Öncelikle bu sorunu yaşayan kişiler çok yalnız, çok çaresiz, çok tek başına hissediyorlar. Aslında öyle olmadığını bilmenizi çok isterim. Bir çaresi olduğunu, e, bilmenizi çok isterim. E, çok umut dolu bir yolculuk var E M D R'da panik ataklar, panik bozukluklar söz konusu olduğunda. Çünkü genellikle, e, beraber çalıştığımızda buna sebep olan travmatik deneyimi bulabiliyoruz beraberce ve hedefleyebiliyoruz. E, ve çalıştığımızda aslında E M D R'dan sonra, çok da uzun olmayan bir süre sonra danışanlarımızın hayattayım, baş edebilirim, üstesinden gelebilirim, yalnız değilim, yardım isteyebilirim. Kendimde ve bedenimde, duygularımda çok daha rahat, çok daha bütüncül, tam hissediyorum dediklerini sık duyuyoruz. O yüzden lütfen eğer panik bozukluktan ya da panik ataklardan şikayetçiyseniz E M D R terapistlerine başvurmayı aklınızda bulundurun.